Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf 4. ünite maddenin hal değişimini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, maddenin hal değişimi 6 tane vardır. Erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme ve kırağılaşmadır. Bu ilk seferinde ben size erime, donma ve buharlaşmayı yapacağım. Erime ile başlayalım. Evet arkadaşlar, erime maddenin ısı alarak katı halden sıvı hale geçmesi olayıdır. Erimeye örnek olarak margarin eriteceğiz arkadaşlar. Ben eritip size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben margarinimi erittim. Evet arkadaşlar, sıra donmada maddenin ısı vererek sıvı halden katı hale geçmesine denir. Ben donmaya örnek olarak buz kalıbına su koyup su donduracağım. Evet arkadaşlar, ben buz kalıbıma suyumu koydum. Dondurup birkaç saat sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben buz kalıbımda buzumu dondurdum. Şimdi sıra buharlaşmada. Evet arkadaşlar, buharlaşma maddenin ısı alarak sıvı halden gaz hale geçmesine denir. Şimdi örneğimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, ben kettle'ımızda suyu kaynattım. Evet, şimdi açalım. Evet arkadaşlar, suyu kaynattığımızda buhar çıkıyor kettle'dan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.